Babatorik.
Süper Lig'de e, Mersin Idman Yurdu e, ligin hani hayal kırıklıkları listesinde belki de en ön sıralarda, en ön sıradaki takımı. Çünkü kadro kalitesine baktığımızda hani ligin ilk devresi sonunda on yedinci sırada olmalarını, sadece on beş puan toplayabilmelerini hakikaten şaşırtıcı bulmak lazım. E, kaldı ki geçen seneki deplasman performansıyla lige tutunmuş bir takımın deplasmanda henüz kazanmamış olmasının, sadece üç puan alabilmesinin e, hani çok fazla açıklaması yok. Çünkü kadrosuna baktığımızda evet şöyle bir durum söz konusu. Ee, büyük takımlarda oynamış. Çoğu büyük takımlarda oynamış ve e, kariyerinin son artık demlerini yaşayan oyunculardan kurulu bir takım. Ama bunun e, hani olumlu örnekleri de olur her zaman ama olumsuz örneklerini yaşıyor bence Mersin Idman Yurdu. E, Mersin İdman Yurdu'nda iyi giden tek şey Nobre'nin performansı. Hakikaten çok e, katkı verdi Mersin İdman Yurdu'na. Bu sene dokuz golü var. Ki toplam golün yüzde ellisi demek bu. on sekiz gol atabilmiş bir takımın dokuz gol atan bir oyuncusu, forvet oyuncusu var. Nobre dışında Mersin İdman Yurdu'nda iyi giden bir şey gözükmüyor açıkçası. Ee, bir türlü istenilen seviyeye gelemiyorlar. Ee, ben onlarda geçen sene Antalyaspor'un o kadro yoğunluğunda görmüştük. O çok fazla e, ben mesela Antalyaspor'a benzetiyorum Mersin İdman Yurdu'nun. Geçen seneki Antalyaspor'a benzetiyorum. Ee, köklü ve e, gerekli değişimleri yapmadan e, bu e, artık nasıl diyeyim e, yani bu e, tükenmişlik durumundaki kadronun çok kolay silkinmesi e, olmaz. O yüzden devre arasındaki tercihler tabii belirleyici olacaktır ama devre arasında çok radikal kararlar alırlar mı almazlar mı bilmiyorum. Mesela Nobre ile ilgili çok ciddi teklifler olduğu söyleniyor. Yani Nobre'yi de kaybederse e, Mersin İdman Yurdu e, hücum gücünün de, de büyük oranda azalmış olacak. Ki e, alt sıralardaki diğer takımlardan onu ayıran şey, Mersin İdman Yurdu'nu ayıran şey gol atabilmesi. Hani o özelliğini de kaybederse Mersin İdman Yurdu gittikçe sıradanlaşır. Hakikaten enteresan bir e, ikinci yarı bekliyor onları. Bakalım nasıl bir Mersin İdman Yurdu izleyeceğiz. Ben de merak ediyorum. E, ben onların ikinci devredeki e, gelecekleri yerin, konumlarının, lig sonunda elde edecekleri puanların, toplayacakları puanların doğrudan e, bu devre arasındaki sürecin nasıl gelişeceğiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bekleyip göreceğiz.